Eve gidelim.
Eve gidelim.
Neden ulaşamıyorum?
Nerede bunlar?
Şey... Çikolata...
Sende de var. Diğer tarafta.
Madhu, tatlım. Telefonla ulaşamadım. Çok endişelendim. Her şey yolunda mı? Peki doktor size ne dedi?
Ee, anne şey... E,
Her şey yolunda mı?
e, evet anne.
Bu çok iyi. Yemeğe oturacağız.
Anne biz şey... Biz... E,
Karıcığım, senin kafa karışıklığın herkesin yemeğe geç kalmasına neden olacak. Biz yemek yedik.
Yemek? Dış, dışarıda mı yediniz?
Karıcığım, hatırlat da bir dahaki sefere tatlı olarak sana çikolata alayım. Uzun zamandır yememiştim.
e, e, iyi geceler e, anne.
İyi geceler.
Şey, Madhu, bugün olanlar şey, stüdyoda, stüdyoda olanlar,
Arkey o...
sen bir şey söylersen ben de söylerim. İkimiz de söyleyeceksek kim dinleyecek? Bizi dinlemesi için Bittu'yu mu çağıralım? Stüdyoda, stüdyoda her ne olduysa bence yani biz emin değilim. Ama sanırım haklıydım. Bu, bu bence bu Kanjama'nın ruhuydu.
Ne?
Evet. Kanjama'nın ruhu.
Arkey sen yok musun?
Karıcığım, ciddiyim. Yani bir düşünsene. Radyo neden bir anda durdu? Kanjama'nın ruhuydu. Kesinlikle oydu. Ayrıca ben bir gölge de gördüm.
Arkey, Arkey lütfen sessiz ol artık.
Karıcığım merak etme. Kanjama'nın ruhu bu stüdyoda yaşıyor. Onun dışarı çıkması yasak. Tamam mı? Korkma, dün gece geç vakte kadar radyodan şarkı dinlemediysen tabii.
Arkey.
Karıcığım, Arkey'e müsamaha gösteriyorsan Demek ki Kanjama'nın ruhunun hiç şansı yok.
Arkey sana... De...
Karıcığım buradayım, korkma lütfen. Korkma, tamam mı?
Büyük patron bir şey istiyor. Evet, büyük patron korkulacak bir şey olmadığını söylediğini sana hatırlatmak istiyor.
Büyük patron Madhu'nun hemen kendine gelmesini ve Arkey ile konuşmasını istiyor.
Arkey,
Efendim karıcığım, buradayım ve hayattayım.
yarın bize yemeğe gelecek misin?
Bize mi? Ben her gün evimizde yemek yiyorum.
Hayır, yani annemin evine.
Annenin evine mi? Neden?
Şey, seninle tanışmasını istiyorum da.
Neden? Sen yeni bir annemi aldın. Eskisiyle tanışmıştım ya.
Hayır. Yarın farklı olacak.
Ne farklı olacak?
Söylesene, yarın gelecek misin diyorum.
Tamam, geleceğim, tamam.
Hı, teşekkür ederim. İyi geceler.
İyi geceler.
Annem hala aynı. Ama ben onun yeni erkeğiyle tanışmasını istiyorum. Çok mutlu olacak. Sonra sana seni ne kadar sevdiğimi söyleyeceğim. Kalbimden geçenleri açıklayacağım. Seni seviyorum Arkey. Seni seviyorum.